Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuzu izlemeden önce takipçi olmayı unutmayın. Bugün sizlerle 24 Temmuz'da, yani bir gün önce uygulanmaya başlayan Vatandaşlık Kanunu'nda, Rusya Federasyonu Vatandaşlık Kanunu'ndaki değişiklikler ile getirilen kolaylıklarla ilgili bilgi vereceğim. Çünkü bana çok YouTube kanalına yorumlara yazıyorlar bu konuyla ilgili bizi bilgilendirin diye. Biliyorsunuz 24, bakayım notlar aldım burada sizin için. 24 Nisan 2020'de Rusya Federasyonu Vatandaşlık Kanunu'ndaki bazı maddelerin değiştirilmesi, yeni maddeler eklenmesiyle ilgili 134 numaralı Devlet Başkanı'nın kararnamesi yayınlandı. Tabii 90 gün geçtikten sonra yayınlandı ve imzalandı. 90 gün geçtikten sonra bunun nasıl işleyeceği belirleniyor ve artık uygulamaya başlanıyor, yürürlüğe giriyor. Tabii bu 3 ay önceden başlamak kaydıyla gerek basında, gazetelerde, internet ortamında, her yerde her gün farklı bir magazin haberi çıktı. Şuna da şu oluyor, bu vatandaşlığı alacak, işte araba alan da <laughs> vatandaşlık alacak, ev alan da vatandaşlık alacak, işte af çıkacak vesaire vesaire. Her yerde farklı farklı şeyler. Herkes kafasına göre bir şey ekleyerek bunu anlatıyor. Onun için takipçim olun. Bugün anlatacağım bilgileri ne elçiliklerde, ne derneklerde, ne tarikatlarda, ne gazetelerde bulabilirsiniz. Birinci elden size bu kanun değişikliği ile ilgili bilgi vereceğim. Bilgilendirmeyi iki bölüme ayırdım. Bunun nedeni şu, bu nereden çıktı? Bu durup dururken sürekli bir kanun değişikliği ama değişiklikler uygulamaya girdiğinde yine gazetelerde çıkan şeyler bunlardan farklı farklı olduğu için niye böyle oldu? Bunu anlatacağım size. 6 Mart tarihinde Devlet Başkanı Rusya Federasyonu'nda göçmen politikasının 2025 yılına kadar değiştirilmesi, reform yapılması ile ilgili bir genelge ve tavsiye yazısı yayınladı. Buna kararname tam diyemeyiz çünkü Rusya'da genelde devlet başkanı bunu öneriyor. Alt kurumlar, başbakanlık bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Bu 6 Mart 2020 tarihinde bunu Kremlin'in internet sitesinde de bulabilirsiniz. Bir önerge diyeyim, önerge yayınlandı. Devlet başkanı imzalı. Burada göçmen politikasının tamamen değişmesi gerektiği, bunun için bir dizi kökten reforma gidilmesi gerektiği yazılarak sıralamalar yapıldı. Burada arkadaşlar Rusya yönetimindeki insanlar ve bütün kurumlar artık şunu anlamış durumda. Ben yıllardır bunu hep fikir olarak savunuyordum. Rusya Ne kadar yeraltı kaynakları zengini de olsa, ne kadar internet teknolojilerinde başarılı da olsa, uzay teknolojisi olsa da bu nüfusla arkadaşlar Rusya Federasyonu hiçbir zaman ilerleyemeyecek. Çünkü düşünün, bir ucu Finlandiya'da olan bir ülke, diğer ucu Japonya'da, diğer ucu Amerika sınırlarında olan büyük bir ülke, yüz ölçümü ama nüfusu 146-145 milyon bir ülke. Bu ülke 300 milyon bir nüfusa sahip olmak zorunda ki tarım alanında reformlar yapabilsin, tıp alanında reformlar yapabilsin, efendim fabrikalar kurabilsin, orta ve küçük işletmeler olabilsin. Çünkü çalışacak insan yok. Biz kendi sektörümüzden biliyoruz. Polis sayısı yeterli değil, infaz memurlarının sayısı yeterli değil, mahkemelerde personel sıkıntısı var. Yani az olan nüfus zaten bir kısmı emekli, bir kısmı çocuk ve genç. Yani belli yaşta gerçek verim alınabilecek insan sayısı oldukça az. Bu nedenle bu reform sürekli gündemde olacak 2025 yılına kadar. Peki bu reformla yakında neler olacak? Gelecek 3-4 senede veya 2 senede hızlı şekilde bunlar çünkü yapılıyor. Birincisi arkadaşlar, şunu ben belirteyim. Rusya'da 3 tip yabancı olacak. Bunlardan birincisi süreli olarak Rusya'da yaşayan yabancılar. Bunlara biz şu an için RVP'si olanlar diyoruz. 2. Süresiz yaşama hakkı olanlar. Bunlar Vid na Jitelstvo'da biliyorsunuz kanun değişikliğiyle Vid na Jitelstvo'lar süreliydi, en fazla 5 yıllıktı. Şu an bunu süresiz yaptılar. Bu tip göçmenler. Bir de belirli bir süre aralığı için Rusya'ya gelen göçmenler. Yani çalışmak için belli bir süre için gelmiş, öğrenci olarak gelmiş, sağlık tedavisi, turist olarak gelmiş vesaire, okumak için gelmiş derken bir de böyle üçüncü grup var. Üç grup yabancı oluyor Rusya Federasyonu'nda. Şimdi öncelikle bu reform düşünülen, yapılacak olan artık startı verilmiş reformda RVP olayı kalkacak arkadaşlar. Yani hem RVP hem Vid na Jitelstvo, önce RVP'yi al, sonra Vid na Jitelstvo'yu al, sonra vatandaşlık al. Bu sistem, eskimiş sistem kaldıracaklar. RVP'nin yerine sadece Vid na Jitelstvo alacak. Bu kesin ama zamanını tabii şu an bilemiyoruz. Belki bu yılın sonuna kadar olabilir. Belki önümüzdeki yılın başında olabilir ama bunlar planın içerisinde olan konular. Vid na Jitelstvo için arkadaşlar esas olan ne olacak? Esas olan ne olacak? Registre olma koşulu. Yani yabancı Rusya Federasyonu'na geldiğinde bir registresi olacak. Ondan sonra Rusya'da yaşama koşulları olacak. Yani nerede, ne şekilde yaşayacak. Kanunlara uymuş olması gerekecek bu yabancının. Herhangi bir bulaşıcı hastalığı olmayacak. Bir de Rus dilini bilecek. Yani projede Rusya'ya gelecek ve vid na jitelstvo verilecek yabancılarda bu kıstaslar aranacak. Daha önceden şu anda nasıl? RVP almak için aynı evrakları veriyorsunuz. Bir süre sonra yaşıyorsunuz 3 sene RVP'nin süresince. Ondan sonra aynı evrakları bir daha veriyorsunuz. Sonra vatandaşlık için bir daha, yani 3-4 kere her aşamada aynı şeyleri tekrarlayacaksınız. Bunlar kalkacak. Bu her bölgede, şehirde, göçmen isteyen bölgelerde, cumhuriyetlerde komisyonlar olacak. Göçmen dairesinin altında bildiğiniz basit komisyonlar. Bu komisyonlar sizi çağıracaklar. Gelir durumunuza bakacaklar. Efendime söyleyeyim, yaşadığınız yere bakacaklar. Rus dilini konuşup konuşmadığınıza bakacaklar. Rusya'da kalma koşullarınız nedir, ne amaçla geldiniz, bunları bir ne diyeyim size, mülakat gibi olacak. Hani Amerikan filmlerinde görürsünüz ya, göçmen bürosunda zencilere mülakat yaparlar, sonra mühür basıp işte şeyini, süresiz oturumunu verirler falan gibi. Burada da aynı sisteme geçilecek. Onun dışında vid na jitelstvo size verildikten sonra bunu istediğiniz zaman reddetme hakkınız olacak. Bu da önemli bir konu. Yani şu an reddetme koşulu biraz daha sıkıntılı gibi duruyor Rusya'da. Yani daha belirlenmemiş durumda işin açıkçası. Reddedersiniz de reddettikten sonra ne olacak? Size ülkeyi kapatacaklar mı, kapatmayacaklar mı? Şu an meçhul. Ama bu yeni reform konusunda vid na jitelstvo'yu siz reddettikten sonra vazgeçtiniz. Yine başka bir göçmen statüsüyle gelip işlerinizi yapmanız mümkün olacak. Komisyon sistemi getirilecek. Bunu anlatmıştım arkadaşlar. Her şehir ve bölgede olacak. Bu komisyonun bakacağı konu ağırlıklı olarak sizin yabancı olarak Rusya'da suç işlemiş misiniz? Böyle bir konunuz var mı? Rus dilini az çok anlayıp konuşabiliyor musunuz? Rusya'da yaşam süreniz ne kadar geçmiş, ne kadar kalmışsınız burada? Ve kanunlara uyma koşullarınız. Tabii bu detayında şunu geçirecek. Aileniz var mı, çocuğunuz var mı? Bu detay konulara girmiyorum. Elbette komisyon bunu inceleyecek. Bu göçmen reformu kapsamında olacak şeyleri ben size anlatıyorum. Çünkü bu madde madde yazılmış durumda. Üzerinde İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı hepsi çalışmalar yaparak bu fikirleri geliştiriyorlar arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Yani bu yazdıklarım minimum olacak konular. Bunlar daha fazla da geliştirilecektir. Mesela RDP denilen, yani Rejim dolga sroçna пребывания dedikleri bir de statü olacak. Bu statüde uzun süreliğine ülkeye gelenler statüsü, bunun tam Türkçesini söylersek. 90 günden fazla Rusya'da kalmak amacıyla gelenlerin tamamı bu statüde mesela adlandırılacaklar. Amaçları ne olursa olsun. İş için gelebilirsiniz, eğitim için, tedavi için, çalışmak için, turizm amaçlı gezmek için. Yani Rusya Federasyonu'nda aldığınız vize 90 gün ve üzerinde olacaksa ne için geldiğiniz önemli değil. Buna RDP diyecekler. Şu an için ismi o, belki değişebilir. Bu kişilerin vid na жительство ve vatandaşlık hakkı olmayacak. Çünkü belli bir süre için geleceklerini beyan ediyorlar. Diyorlar ki ben buraya geleceğim. Belli bir süre için bunlara belge verecekler. Bunlar ne olacak arkadaşlar? Bir Yedinaya Informatsionnaya Platforma dedikleri tek bir platform internet üzerinde oluşturacaklar. Bütün yabancılar, hani bizde var E-Devlet, buradan E-Devlet şifresi vesaire alarak buraya kayıtlarını yaptıracaklar. Kendi bilgilerini girecekler. İşte yaptıkları işleri, meslekleri, diplomaları vesaire. Herkesin bu şifresi olacak. Biyometrik verilerini girecekler. Parmak izinden tutun da diğer biyometrik izlere kadar. Yine hastalık sahibi olmayacaklar, bulaşıcı hastalık. Ve bu tip göçmenlere tek bir belge verecek arkadaşlar. Yani 50 çeşit vize olmayacak. Tek bir yabancı kimliği verilecek bunlara. Bu kimlikle Rusya Federasyonu içerisinde yaşamlarını sürdürecekler. Peki bu portal, tek sistem neden kurulacak arkadaşlar? Bu portala sadece yabancıların kaydı değil, aynı zamanda Rusya'daki firmalar bu portala girerek bu insanlara iş davetinde bulunabilecekler. Diyelim bir firmanız var, bu portala girerek bakıyorsunuz ki bir tane Filipinli var. Efendime söyleyeyim, marangozmuş bu Filipinli veya işte 3 tane dil biliyormuş, tercümana ihtiyacınız var, Çince biliyormuş. Bunu iş daveti olarak işe alabileceksiniz. Sözleşme yapıp çalışacaksınız. Böyle de bir platformun hazırlığı yapılıyor. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar başka bu reformlarda neler olacak? Esas burada olan konu yabancının kanunlara uyması ve vergi vermesi. Yani Rusya'da şu an nedir? İşte 4 milyon Ermeni var, sadece Moskova'da 3 milyon Azeri var. Efendim bizler varız, başka milletlerden Çinliler var. Bunların hiçbirisi doğru dürüst vergi vermiyorlar. Çünkü çok büyük bir kazanç bekliyor devlet buradan. Yani şöyle söylemek de mümkün. Hem göçmenleri köle olarak <laughs> çağıracaklar hem de bu kölelerden para da topluyor. Hem çalıştıracaklar hem vergi alacaklar.
Bunu da 3 gruba ayıracaklar arkadaşlar. Bir, eski Sovyet Cumhuriyetlerinden gelen yabancılar. Bunlara %13 vergi uygulayacaklar. Bir de vizesiz gelen ülkeler şeyler var. Yine eski cumhuriyetler ama bunların kimisi vize mesela. Kazakistan, Türkmenistan'a vize uygulanıyor değil mi? Vizesiz gelen patent alanlar var. Bu patent konusu da genişleyebilir arkadaşlar. Belki tamamını patent sistemine geçirecekler. Bu anlatacağım vergi sisteminde şu an için %13 konusu az çok belirlenmiş durumda ama kimlere patent uygulanacak vergi oranları daha üzerinde Maliye Bakanlığı bunun çalışıyor. Bir de bu gelen yabancılar, dediğim gibi e-devlet aldıktan sonra gelen yabancılar kendi esnaf kayıtlarını burada vergi dairesinden yapabilecekler. Yani diyecekler ki ben tamirciyim. Gidip tamir işlerine gidebilirler. Bunlara ne vergi verecekleri, ben terziyim, ben işte otomobil tamircisiyim veya kuaför bu kişi veya ayakkabı tamircisi veya şair, yazar, şarkıcı, ressam, fotoğrafçı, değil mi? Bilgisayar uzmanı, tamircisi, programcısı. Bunlar bu yaptıkları kendi evde oturup iş yaparken bunların ne şekilde vergi vereceği de arkadaşlar ayrıca belirlenecek. Bir de devletin şöyle bir planı var. Göçmenlerin yaptığı ihlaller de bu göçmen kanunu ihlallerinde özellikle af getirilmesi. Bu kanun ihlallerinden dolayı kişilerin hemen deport edilmemesi, bunlara yardımcı olunarak bu ihlallerin yasaya uygun hale getirilmesi için bir merkez kurulacak. Yani siz şimdi nasıl registrenizi yaptıramadınız, süresi geçti 3 gün veya vizenizin bir gün süresi geçti çıkamadınız, hemen deport, işte giriş yasakları vesaire gündeme geliyor ama bu durumda size yardımcı olacak bir büro olacak. Buraya müracaat edeceksiniz. Bu sorunlar giderilecek ve normal hayatınıza devam edeceksiniz. Böyle de bir yapılanma bu reform çerçevesinde düşünülüyor. Daha burada detayını anlatamadığım birçok yenilik gelecek. Dediğim gibi mülkiyet sahibi olanlar için vid na jitelstvo vatandaşlık nasıl olacak? Hangi mülkler bu kapsama girecek? Bu kişilerin eş ve çocukları nasıl olacak? Bunların hepsi detayları bu reformun içerisinde zaman zaman sizin basında ve başka kurumlarda gündeme gelecek. Evet, şimdi ikinci bölümümüzde gelelim son uygulamaya başlanan vatandaşlıkla ilgili kanun değişikliğine. Evet arkadaşlar merhaba. Dediğim gibi ikinci bölümde size dün uygulanmaya başlanan ve 24 Nisan 2020'de onaylanıp 90 gün sonra, yani dün itibariyle uygulamaya başlayan vatandaşlık kanunundaki değişikliklerle ilgili merak ettiğiniz, sizleri ilgilendiren konuları söyleyeceğim. En çok gelen sorular zaten bu yöndeydi. Şimdi arkadaşlar bu gazetelerde, internet sitelerinde sizler için ne orada ana konu, belki okullarda tabii bunu gazetecilik okullarında öğretiyorlar veya informasyon okutulan yerlerde başlık her zaman ilgi çekici oluyor ama içini okuduğunuzda içi boş çıkabiliyor. Onun için başlığı okuyup gerisini okumazsanız böyle abuk subuk duyumlar, fikirler, işte şuna da veriliyor vatandaşlık, bunu da kaldırmışlar, şuna da veriliyor. İşte aklına gelen sallıyor. İki tane de kendisi ilave ediyor tabii. Onun için dediğim gibi gerçek ve doğru bilgilere gerek bu bizim konumuz olması nedeniyle gerekse okuduğumuz şeyi daha farklı sizlerden yorumladığımız için bizden doğru bilgileri bulabilirsiniz. Şimdi vatandaşlık başvurusu yaparken eskiden ne yapıyordunuz? Mevcut vatandaşlığınız olduğu ülkeye bundan çıktığınıza dair bir yazı gönderiyordunuz, dilekçe veriyordunuz. Bu dilekçeyi de Rus makamlarına sunuyordunuz. Ben vatandaşlıktan çıkıyorum, çıktım diye. Şimdi böyle bir uygulama kalktı arkadaşlar. Rusya Federasyonu diyor ki Rusya vatandaşlığına başvurduğun zaman mevcut vatandaşlığını olan başka bir ülkedeki vatandaşlığınızı diyor terk etmenize gerek yoktur. Önceden bazı ülkelerle anlaşmaları vardı. Türkiye ile böyle bir anlaşmaları yoktu. Hep konu muallaktaydı. İnsanlar korkuyordu ne olacak diye. Bu konu aydınlığa kavuştu. Bunu anladık. Artık ne bir dilekçe vermenize, ne elçiliğe müracaatta bulunmanıza, başvuruda yapmanıza gerek kalmamıştır. İkinci konu bizi ilgilendiren hafifletilmiş prosedür, vatandaşlık alma prosedürü çerçevesinde gelir beyanında bulunmaya gerek kalmamıştır. Böyle bir gelir tespiti yaparak bunu sunmak, gelirin gerçekten ne olduğunu gerek yoktur. Bu diyeceksiniz ki bizi niye ilgilendiriyor? Bizimki hafifletilmiş sistem değil. Bu eski Sovyetler Birliği'ne bağlı olan ülkelerdeki vatandaşlarla ilgili. Çünkü birçok Türk vatandaşı burada eşi Moldavyalı olan var, Ukraynalı olan var, sayayım ben size buradan. Kazakistanlı olan var, Beyaz Rus olan var, efendime söyleyeyim, Kırgızistan var, değil mi? Bunlar eşlerinin durumu da burada açıklığa kavuşmuş oluyor. Bunu da söyleyeyim. Diğer bir konu, eski Sovyet coğrafyasında yine doğum yapmış Şu an o ülkenin vatandaşı ayrıldıktan sonra hangi ülke olduysa diyelim Kazakistan vatandaşı oldu ama bir süre sonra da vid na jitelstvo aldı. Bunlara şöyle bir zorunluluk getiriliyordu. Rusya Federasyonu'nda belli bir süre yaşaması gerekiyordu. Bu ülkelerin vatandaşlarının eski Sovyet Cumhuriyetlerinin dahilinde olan şimdi bağımsızlanmış ülke vatandaşları eğer vid na jitelstvoları varsa Rusya Federasyonu'nda herhangi bir süreye yaşamış olmaları zorunluluğu da ortadan kalktı. Hemen yarın vatandaşlık için başvurabilirler. Bu da üçüncü madde bizleri ilgilendiren, yani sizin eşlerinizi, akrabalarınızı ilgilendiren madde. Eşten dolayı alınacak olan Rusya Federasyonu vatandaşlığında Rus eşin Rusya Federasyonu'nda nüfus kaydının olması gerekli arkadaşlar. Son zamanlarda şu bir moda değil de ya bu izin verilen bir uygulama. Daha önceden böyle bir şey mümkün değildi. Evleneceğiniz hanımefendi Rusya vatandaşı ancak hiçbir yerde registre kaydı yok. Böyle bir şey mümkün. Pasaportundaki registre sayfası boş. Bu mümkün. Buna Ruslar hani bomş diye dalga geçiyor ya sokakta yaşayan. Biz определение места жительства, yani yaşam yeri belli olmayan kişi. Bu mümkün ama bunun negatif sonuçları şu olabilir. Emekli olamazsınız, vergi ödeyemezsiniz, işe giremezsiniz, banka kartı alamazsınız, kredi alamazsınız, ehliyet alamazsınız gibi gibi birçok konularda önünüze engel olarak çıkacaktır. Bu konu nasıl? Bunu zorunlu hale getirdiler. Eğer siz bir hanımla evleniyorsunuz, bu da Rus vatandaşı ama o hanımın ikametgah kaydı yok. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Mutlaka bir ikametgah kaydı eşin olma zorunluluğunu getirdi bu yasa değişikliği. Diğer bir konu burada okuyan genç kardeşlerimizi ilgilendiriyor. Rusya Federasyonu sınırları içerisinde devlet üniversitelerinde, fakültelerinde veya ilgili bakanlık tarafından akredite olmuş özel üniversiteleri bitirdikten sonra diplomasında yazan mesleğini bir yıl boyunca resmi bu meslekte bir yerde çalışan kişi Rusya Federasyonu vatandaşlığına başvurabiliyor arkadaşlar. Böyle bir değişiklik getirdi. Buradaki amaç da şu: burada okuyan kişi okul bitirdikten sonra bir sene çalıştı ve hayatını Rusya Federasyonu'nda sürdürmeye karar verdi diye bir yorum ortaya çıkarıyorlar ve böylece başvurularınıza izin veriyorlar. Dolayısıyla bu da büyük bir imkan oldu. Bunun tam karşılığına da Rus dili taşıyan kişilerin vatandaşlığa alınması mantığıyla ilgili bir işlem sırası yapıyorlar. Onun dışında başka ne var burada? Vatandaşlık konusunu eşlerden dolayı onu söylemiştim. Evet, şimdi en çok sorulan Rusya'da evli olan ve çocuğu olan kişi Vid na jitelstvo'su ve RVP'si ne var önemli değil şu an için. Direkt vatandaşlığa başvurabilir arkadaşlar. Rusya'da evlisiniz, çocuğunuz var, RVP'niz var, direkt vatandaşlığa başvurabilirsiniz. Rusya'da evlisiniz, çocuğunuz var, vid na jitelstvo'nuz var, direkt vatandaşlığa başvurabilirsiniz. Şöyle de bir örnek vereyim. Rusya'da evlisiniz ama ilk eşinizden, bu ikinci eşiniz, ilk eşinizden çocuğunuz var. Yine vatandaşlığa başvurabilirsiniz. Herhangi bir süre beklemenize gerek yoktur. Evet arkadaşlar, bugün vereceğim bilgiler bu kadar. Dediğim gibi takipçim olun. Bütün yeni bilgileri Türkçe olarak yorumlarımla birlikte ilk ağızdan öğrenme imkanına sahip olun. Dediğim gibi benim verdiğim bilgileri Türkçe olarak sizlere, sizin anlayacağınız dilde ne konsoloslukta, elçilikte bulabilirsiniz, ne internet sitelerinde bulabilirsiniz, ne derneklerde bulabilirsiniz, ne cemaatte, ne tarikatta bulabilirsiniz. Takipçim olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.